Değerli hocalarım, sayın katılımcılar, sunumumuza hoş geldiniz. İnternette uygulanan promosyon ve fiyat indirimlerinin anlık satın alma eğiliminin internette anlık satın alma davranışları üzerindeki etkileri adlı bildirimizi size sunmak için karşınızdayım. Adım Zafer Cesur, Kocaeli Üniversitesi'nden katılıyorum. Sunumun akışında kavramsal çerçeve, araştırmanın metodolojisi, araştırma bulguları, sonuç ve öneriler kısmıyla sunumumuzu tamamlamayı planlıyorum. Günümüzde yaşanan küreselleşme ile birlikte rekabetin artması sonucunda pazarda işletmelerin tüketicileri kendilerine çekerek sürdürülebilirliğinin sağlanabilmesi adına çeşitli stratejiler uygulanmaktadır. Özellikle işletmeler kullanımının her geçen gün giderek artması ile birlikte işletmeler de rekabet üstünlüğü elde edebilmek için internet kanalını kullanmaya başlamışlardır. Rekabet ve piyasa koşulları gereği işletmeler internette fiyat indirimi ve satış promosyonları uygulamalarını sıklaştırmaya başlamışlardır. Fiyat indirimlerinin ve satış promosyonlarının kısa vadede satışları nispi oranda yükseltebilme ve tüketicide heyecan uyandırarak satın almayı özendirici unsurları barındırdığı için hem işletmeler hem de tüketiciler bakımından yararlı olabildikleri bilinmektedir. Fiyat indirimleri ve satış promosyonlarının tüketicilerin düşünmek için harcadığı zamanı azaltmakla birlikte daha dürtüsel olan çevrim içi tüketicilerin anlık satın almalar yapmasına neden olmaktadır. Çevrim içi tüketicilerin dürtüselliğinden yararlanmak ve anlık satın almalarını özendirmek isteyen işletmeler fiyat indirimleri ve satış promosyonlarını daha sık uygulamaktadır. Bu çalışmanın amacı internet üzerinde işletmelerin uygulamaya koydukları satış promosyonlarının ve fiyat indirimlerinin anlık satın alma eğiliminin internette anlık satın alma davranışı üzerindeki etkilerinin tespit edilmesidir. Bu amaçla yapılan çalışmada öncelikle literatür taraması yapılarak promosyon, fiyat indirimi, çevrim içi anlık satın alma kavramları irdelenmiş, daha sonra uygulamanın teorik modeli oluşturularak yapılan araştırma sonucunda bulgular tartışılmıştır. Promosyon faaliyetleri, tüketiciyi satın alma konusunda cesaretlendiren, kısa dönemli, ürüne ek değer katan tekniklerden oluşmaktadır. Promosyon diğer adıyla satış geliştirme çabaları çok türlü biçimde oluşabilmektedir. Ürüne veya hizmete ek değer kazandıran bu faaliyetler, tüketiciye yeni bir şeyler kazanma şansı, bedava ürün ve veya hizmet, ödül kazanma hakkı ve benzeri imkanlar vermektedir. Promosyon faaliyetleri yeni müşterileri kazanmak için yapılabileceği gibi mevcut müşterilerin bağlılığını arttırmak için de gerçekleştirilebilmektedir.
Tüketicilerin satın alma kararlarını etkileyebilme noktasında promosyon metotları farklılık gösterebilmektedir. Satışları arttırmak için aynı ürünün ikincisini hediye olarak verilebilirken, pazara yeni sürülen bir ürünün denenmesi amaçlı olarak tadım faaliyetleri yürütülebilir. Ayrıca çekiliş ve yarışmalar ile tüketiciye ekstra yarar sağlayacak faaliyetler sunulabilir. Satıcılar satış tutundurmanın uygulamaları bağlamında tüketicilere türlü fiyat promosyonları seçeneği de verebilmektedirler. Bazı araştırmalar fiyat promosyonlarının tüketici satın alma davranışına karşı olumlu, bazılarının ise olumsuz sonuçlar verdiğini belirtmektedir. Fiyat, bir ürünün veya hizmetin değerinin para ile ifade edilebilmesidir. Başka bir deyişle fiyat, arz ve talebe bağlı olarak şekillenmektedir. Fiyat indirimi ise tüketicileri daha yüksek oranda satın almaya teşvik etmek, peşin ödeme alışkanlığı kazandırmak ve aracıların dağıtım kanalındaki verimliliklerini yükseltmek için liste fiyatı üzerinden yapılan ve türlü biçimlerde uygulanan teşvik edici bir satış taktiğidir. Fiyat indirimlerinde ürünün perakende fiyatından indirim yapılmakta ve indirim oranları etiketin üzerinde gösterilmektedir. Fiyat indirimleri genellikle tüketici tercihlerinde pahalı olan markalara yönelik satışı teşvik etmektedir. İnternetin yaygınlaşmasıyla birlikte e-ticaret uygulamalarının artması, tüketiciler arasında çevrim içi anlık satın almayı da yaygınlaştırmıştır. İnternet ile beraber tüketicilerin satın alma fırsatlarını yakalaması, ürün ve hizmetlerle erişimin ve satın alma kolaylığının artması satış hacmini de genişletmiştir. Bu yeni alışveriş biçimi geleneksel mağaza içi satın alımlara göre rahatlığı da arttırmıştır. Çevrim içi anlık satın alma ile alakalı araştırmalar 2000'li yılların başından itibaren başlamakla birlikte yıllar içinde artan hızla büyümüştür. Bu alanda ilk çalışmalar Adelar ve arkadaşları tarafından gerçekleştirilmiştir. Yapılan çalışmada farklı bilgi sunum şekillerinin metin, resim, video, internet ortamındaki anlık satın alma üzerindeki etkileri incelenmiştir. Yapmış olduğumuz araştırmanın amacı, internet üzerinden yapılan anlık satın alma davranışı üzerinde, internet üzerinde uygulanan fiyat indirimi ve satış promosyonlarının etkisini ortaya koymaktır. Araştırmanın amacına ulaşmak için kolaylı örneklem yöntemiyle İstanbul, Kocaeli ve Giresun illerinde yaşayan ve internet üzerinde alışveriş deneyimi olan tüketicilerden anket yöntemi ile veri toplanmıştır. Araştırma Şubat-Mart 2021 tarihleri arasında kolaylı örneklem yoluyla belirlenmiş kişilere çevrim içi ankete davet edilerek gerçekleştirilmiştir.
Araştırmada kolayda örneklem yöntemiyle ulaşılan 388 kişiye anket uygulanmıştır. Bilindiği üzere kolayda örnekleme yönteminde örnekleme seçimi öznel olduğu için genelleme problemi yaşanmaktadır. Araştırmada zaman maliyet kısıtlarından dolayı kolayda örnekleme yöntemi seçilmiştir. Araştırmada kullanılan anket formu iki bölümden oluşmaktadır. İlk bölümde demografik özellikler hakkında sorular bulunmakta. İkinci bölümde katılımcıların çevrim içi anlık satın alma davranışı ve anlık satın alma eğilimini etkileyen fiyat indirimleri ve promosyonlara yönelik sorular yer almaktadır. Araştırmada Likert ölçeğine dayalı oluşturulan sorular Brook ve Fisher'ın, Wayne Jones ve Beatty'nin, Gilbert ve Zakaria'nın, Karvasivar ve Yarahmadi'nin yapmış oldukları çalışmalardan yararlanılarak oluşturulmuştur ve cevaplar 5'li Likert ölçeğinde alınmıştır. Araştırmanın modelini ve araştırma modelindeki etkileri test etmek için PLS yapısal eşitlik modellemesi kullanılmıştır. Analizlerde Smart PLS 3.32 SPSS 25 programından yararlanılmıştır. Fiyat indirimleriyle ilgili az önce bahsettiğimiz çevrim içi anlık satın alma ile ilgili sorular Brook ve Fisher'ın çalışmalarından, fiyat indirimleri ve promosyonlarla ilgili sorular ise Gilbert ve diğerleriyle ilgili yapılan çalışmalardan oluşturulmuştur. İnternette yapılan fiyat indirimlerinin internette anlık satın alma davranışına pozitif yönlü bir etki göstermesi beklendiğinden H1 hipotezimiz geliştirilmiştir. H1 hipotezi, internette yapılan fiyat indirimleri, internette anlık satın alma davranışı üzerinde anlamlı ve pozitif bir etki beklenmektedir. İnternette yapılan promosyonların internette anlık satın alma davranışına pozitif yönlü bir etki göstermesi beklendiğinden H2 hipotezi geliştirilmiştir. Araştırmamız teorik modelinde fiyat indirimlerinden etkilenen anlık satın alma eğiliminin internetten anlık satın alma davranışına etki göstermesi, yine promosyonlardan etkilenen anlık satın alma eğiliminin internette anlık satın alma davranışını pozitif yönde etkilediğini beklenmektedir ve bu şekilde oluşturulmuştur. Ankete katılan cevaplayıcıların %15.2'si 15-18 yaş, %68'i 19-35 yaş, %14.9'u 36-50 yaş aralığındadır. Yine %1.8'i de 51 yaş üzerindeki yaş aralığında bulunmaktadır. Ankete katılanların %63.9'u kadın, %36.1'i erkektir. Bunların %16.8'i evliyken %83.2'si bekardır. Cevaplayıcıların eğitim seviyelerine baktığımızda %70.1'i lisans ve ön lisans, %19.3'ü orta öğretim ve lise, %6.4'ü lisansüstü ve %4.1'i ise ilköğretim eğitimi almış oldukları görülmüştür. Ankete katılan cevaplayıcıların aylık gelir seviyesine bakıldığında %25.5'inin 0-2800 TL gelire, %43.8'inin 1800, 2800, 5600 TL, %17.3'ünün 5601, 8400 TL, %13.4'ünün ise 8400 TL ve üzerinde gelire sahip olduğu tespit edilmiştir. Ankete katılanların %3.6'sı kamu sektöründe ücretli, %24.2'si özel sektörde ücretli, %6.2'si serbest meslek icra eden, %55.9'u öğrenci, %4.6'sı ev hanımı, %5.4'ü ise işsizdir. Yine araştırmaya katılanların günlük ortalama internete geçirdikleri süreler incelendiğinde cevaplayıcıların %6.2'si günde 1 saatten daha az, %41'i günde 2-4 saat aralığında, %32.2'si günde 5-7 saat ve %20.6'sı günde 8 saat ve üzeri internette zaman geçirmektedir. Yine cevaplayıcıların internetten alışveriş yapma sıklıklarına bakıldığında %7.2'si haftada 2 ve daha çok kez, %7.7'si haftada bir kez, %20.9'u 15 günde bir kez, %46.4'ü ayda bir kez, %7'si 6 ayda bir kez ve %10.8'i yılda bir kez veya daha az kez internetten alışveriş yapmaktadır. Yapısal eşitlik modellemesi ile tespit edilen ölçüm modelinin test edilmesi, küçük çaplı örneklemde PLS'in örneklemin normal dağılım göstermediği durumlarda bağımlı değişkeni en yüksek seviyede açıklamaya yarayan ve ölçüm hatalarını baz alması yönlerinden güçlü bir yaklaşım olarak PLS kullanılmaktadır. Ölçüm modelinin kabul edilmesi için bazı koşulların sağlanması gerekmektedir. Bunlar indikatör güvenliği, iş tutarlılık güvenliği, birleşme ve ayrışma geçerliliğinin sağlanmasıdır. Ölçüm modeli testinde indikatör güvenliği için faktör yüklerinin 0.700'ün üzerinde olması beklenmektedir. İş tutarlılık güvenliğinde ise Cronbach alfa, Rho A ve CR değerinin 0.700'ün üzerinde olması ve birleşme geçerliliği analizinde AVE değerinin 0.500'ün üzerinde olması ve yine ayrışma geçerliliğinde HTMT değerinin 0.900'den az olması istenir. Bununla birlikte PLS ile analizde literatürde önerilen raporlanması gereken değerler araştırmanın genel durumu dikkate alınarak değerlendirilebilir. Şimdi ölçüm modeli sonuçları ve geçerliliğe baktığımızda Ölçek indikatörlerinin faktör yüklerinin 0.700 ve üzerinde olduğu, yine Cronbach alfa gizil değişkenlerin Cronbach alfa değerlerinin ve RHO A değerinin, CR değerinin yine belirtilen 0.700'ün üzerinde olduğunu görüyoruz. Yine AVE değerlerine de baktığımızda gizil değişkenlere ait 0.500 değerinin üzerinde olduğu görülmektedir. Faktör yüklerinin çoğu 0.700'dedir. 700'ün üzerindedir. İş tutarlılık güvenliğine bu manada Cronbach alfa değeri, CR değerleri incelendiğinde gizil değişkenlerin iş tutarlılığının güvenilirliklerinin de yeterli olduğu söylenebilir. Yine AVE değerlerine bakılmıştır. Birleşme geçerliliğini ölçen AVE değerlerine, AVE değerlerinin de az önce belirtildiği gibi 0.500 eşik değerinin üzerinde bulunduğu ve böylece birleşme geçerliliğinin de sağlandığını söylemek mümkündür. Ayrışma geçerliliği için AVE değerlerinin karekökü olan Fornell-Larcker kriterini de inceledik. Bununla ilgili olarak ilgili değişkenin diğer değişkenlerle olan korelasyonlarından daha büyük olması istenen bir durumdur. Yine ayrışma geçerliliğinde daha önce belirtildiği gibi HTMT değerinin de 0.900 referans değerinden düşük olması istenmektedir. Bu ayrışma geçerliliğinin kontrolü için tekrar bu tabloya bakacak olursak yine anlık satın alma davranışı, uygulanan fiyat indirimleri ve promosyonun ilgili sütunda en yüksek değerlere sahip olduğu görülmüş. HTMT değerinin de referans değer 0.900'ün altında olduğu söylenilebilir. Yine ayrışma geçerliliği için çapraz yükler de analiz edilmiş ve indikatörlerin her birisinin ait olduğu değişkende en yüksek faktör yüküne sahip olduğu görülmüştür. Böylece HTMT, Fornell-Larcker ve çapraz yükler analiz edilerek ölçüm modelinin ayrışma geçerliliğine de sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yapılan analizler sonucunda ölçüm modelimizin iç tutarlılık, birleşme güvenilirliğine sahip olduğu, aynı zamanda ayrışma geçerliliğine de sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunu böylece ölçüm modelimizin geçerli olarak kabul edilebildiği söylenebilir. Yine model testine geçmeden önce örneklem ile model arasındaki uyuma da baktık. Burada NFI değeri 0.837, SRMR değeri 0.068 değerleri yine referans değerlerin üzerinde geçerli aralıkta olduğu için örneklem ile model arasında iyi bir uyum olduğu görünüyor. İlişki analizine geçilmeden önce endojen değişkenlerin hem de egzojen değişkenler ile arasındaki doğrusallık söz konusu olmaması gerekiyor. Onun için burada hem indikatörlere hem de değişkenlerin VIF değerlerine bakılmış. Fiyat indirimi egzojen değişkenini 1.533, yine promosyon egzojen değişkenini VIF değerinin 1.533 olduğu, 5'ten küçük olduğu için de yine burada doğrusallık problemi olmadığını görüyoruz ve model testine tüm parametreleri test ettikten sonra model testine geçiyoruz. Yapısal modelin analizi burada test edilmesinden önce şu bilgiyi paylaşmak istiyorum. T değerlerinin 1.96 üzerinde olması %95 güven düzeyinde anlamlılık, T değerleri 2.58'in üstünde ise %99 düzeyinde anlamlılıktan söz ediliyor. Burada incelediğimizde T değerlerinin bağımlı değişkenimiz internetten anlık satın alma davranışı. Burada fiyat indirimlerinin gördüğümüz gibi T değeri 6.483. Yine promosyon bağımsız değişkeninin internetten anlık satın alma davranışı üzerindeki etkisini test eden T değerinin ise 12.143 olduğunu ve her ikisinin de %99 güven düzeyinde anlamlı olduğunu tespit ediyoruz. Şimdi tablo 3 incelendiğinde uygulanan fiyat indirimi ve promosyonların internet üzerindeki anlık satın alma davranışı üzerinde anlamlı ve pozitif etkilerinin olduğu görülmektedir. Her iki değişkenin T değerleri incelendiğinde iki değerinde 2.58'in üzerinde olduğundan uygulanan fiyat indirimi ve promosyonların internet üzerinde anlık satın alma davranışı üzerindeki etkilerinin anlamlı olduğu görülmektedir. Araştırma modeli üzerinde test edilen etkiler incelendiğinde uygulanan promosyonların uygulanan fiyat indirimlerine göre internette anlık satın alma davranışı üzerine daha yüksek bir etkiye sahip olduğu görülmektedir. Bunların yanı sıra bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkeni açıklama gücüne katkılarını belirlemek amacıyla F kare değerleri incelenmiş. F kare değişkeni 0.02'nin üzerinde ise bağımsız değişkenin etkisinin küçük olduğu, 0.15 ve üzerinde ise orta düzeyde etki, 0.35'in üzerinde ise büyük bir etki düzeyinden bahsetmek yerinde olacaktır. Bu durumda uygulanan fiyat indirimlerinin internette anlık satın alma davranışlarını açıklama gücü üzerindeki etkisinin orta düzeye yakın, uygulanan promosyonların internette anlık satın alma davranışını açıklama gücü üzerindeki etkisinin büyük düzeyde olduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca tahmin gücü analizi yapılmış.
Q kare değerleri ilişki katsayılarının gözlenen bir endojen değişkeni ne kadar iyi tahmin ettiğini göstermektedir ve tahmin geçerliliğini ölçmektedir. Q kare değerlerinin sıfırdan büyük olması durumunda modelin tahmin gücüne sahip olduğundan bahsedilir. Q kare değerlerinin nispi tahmin gücü analiz edilmiş. Buradan yapılan promosyon gizil değişkeninin kısmi tahmin gücünün orta düzeye yakın, yapılan fiyat indirimleri gizil değişkeninin kısmi tahmin gücünün küçük, küçük düzeyde olduğu görülmektedir. Sonuç olarak yapılan analizler neticesinde H1 ve H2 hipotezlerimiz kabul edilmiş. Yani internette yapılan fiyat indirimlerinin internette anlık satın alma davranışı üzerinde anlamlı ve pozitif etkisi bulgulanmıştır. Yine internette yapılan promosyonların internette anlık satın alma davranışı üzerinde anlamlı ve pozitif etkisi bulgulanmıştır ve bu hipotezler desteklenmiştir. Sonuç olarak günümüzde işletmeler geçmişten günümüze kadar gelen süreçte pazarda varlığını sürdürebilmek, potansiyel müşteriler oluşturmak ve mevcut müşterileri koruyabilmek, karlı satışlar yapmak, pazardan kendilerine pay alabilmek, stok fazlası ürünleri elden çıkarabilmek için türlü tutundurma faaliyetleri uygulayarak müşterileri kendilerine çekmeye çalışmaktadırlar. Rekabet koşullarının artması ve işletmelerin sürekli birbirleriyle yarış halinde olması, işletmelerin rakiplerinden farklılaştıracak metotlar geliştirmesine sebebiyet vermiştir. İşletmeler bu rekabet şartlarında müşterilerini ellerinde tutabilmeleri ve ayakta kalabilmeleri için farklı stratejiler geliştirmeleri gerekmektedir. İşletmelerin kullandıkları tutundurma faaliyetlerinden biri olan fiyat indirim ve promosyonları bu çalışmanın temelini oluşturmaktadır. Fiyat indirim ve promosyonları günümüzde işletmeler tarafından sürekli uygulanan sıradan faaliyetler haline dönüşmüştür. Özellikle internet kullanımının her geçen gün giderek artması ile birlikte işletmeler de rekabet üstünlüğünü elde edebilmek için bu tutundurma faaliyetini sıklıkla kullanmaktadırlar. İnternet üzerinde işletmelerin uygulamaya koydukları promosyon ve fiyat indirimlerinin anlık satın alma eğilimini internette anlık satın alma davranışı üzerindeki etkilerinin tespit edilmesine yönelik yapılan araştırma sonucumuza göre internette yapılan fiyat indirimlerinin internette anlık satın alma davranışını üzerinde anlamlı ve pozitif etkisi olduğu, yine internette yapılan promosyonların internette anlık satın alma davranışı üzerinde anlamlı ve pozitif etkisi olduğu hipotezlerimiz desteklenmiş ve bulgulanmıştır.
Bu çalışmada konunun tarafları olduğu düşünülen internet üzerinde alışveriş deneyimi olan tüketiciler üzerine uygulama gerçekleştirilmiş, ancak zaman kısıtı nedeniyle araştırma İstanbul, Kocaeli, Giresun illerinde yaşayan tüketiciler üzerinde yapılmıştır. Gelecekte daha geniş kapsamlı farklı bölgelerde ve illerde yaşayan tüketicileri kapsayacak benzer bir çalışma ile iller arasında internet üzerindeki işletmelerin uygulamaya koydukları promosyon ve fiyat indirimlerinin anlık satın alma eğiliminin internette anlık satın alma davranışı üzerindeki etkilerini tespit edilebilir. Ayrıca farklı değişkenlerin aracılığı eklenerek daha geniş bir örneklemde çalışmalar yapılabilir. Dinlediğiniz için ve ilginiz için teşekkür ederim. İyi günler.